Merhaba Başak ve Yükselen Başaklar. Bakalım Merkür Retrosu nasıl etkiler getiriyor sizlere. Bir kere en başta aslında siz bu etkiyi alıyorsunuz. Çünkü yönetici gezegeniniz Merkür geri hareketinde ki bir sene içinde 4 kere aslında bu retrosuna maruz kalıyorsunuz. Her defasında aynı tonda gitmiyor tabii ki ama bu sefer sizin burcunuzda geri hareketinde olacağı için özellikle Ağustos'un ilk 15 günlük sürecinde maksimum etkiyi alan kişi siz olmuş olacaksınız. Bir de bunun aslında güzel de bir tarafı var. Çünkü Merkür Retro'da bir dur, bak bakalım, bir incele, derslerini çıkar ve devam et kısmı da çok kuvvetli olduğu için aslında bunun için zaten bu retroları yaşamış oluyoruz. Şimdi 4 ayda bir farklı temalarda, işte hayatın farklı alanlarında aslında bir bakalım sen doğru mu yaptın, yanlış mı yaptın, nasıl ilerleyeceğiz bundan sonra, analiz edelim, ders çıkartalım bakması aslında isteniyor bu Merkür Retrosu'nda bu anlamda. Bir de şimdi sağlık için özellikle yükselen başaklar için birinci evinden geçecek onların sağlığa da dikkat etmek gerekecek. Yani bu hani direkt düşünceler bağırsaklara etki edebilir, sindirim sistemine etki edebilir, yediğinize içtiğinize yine dikkat etmekte fayda var. O yüzden biraz daha gözlemde bir adım daha geride kalalım ki beynimizde bu kadar fazla, zihnimizde bu kadar fazla zorlamayalım aslında. Bir yıllık bir muhasebe zamanı olacak. Artık yeni bir sayfaya geçmeyeceksiniz bundan sonra. Yeni bir defter edinmiş olacaksınız. Devam edelim der Merkür Retrosu. Özellikle de Başak Burçları için. Zaten çok analize müsait bir burçta olduğu için şunu söyler yani sıklıkla. Ya bir ay önceki gibi, 2 ay önceki gibi ben düşünmüyorum ya. Düşüncelerim değişti, bakış açım değişti. Orada niye öyle yapmışım ki ya, biraz saçmalamış mı acaba falan. Böyle cümleleri de çok fazla kurarsınız aslında. Bu anlamda pozitifte çalışan bir durum. Şimdi gelelim bu retroya nasıl etki edecek? Ya öncelikle böyle geceleri böyle beyninizi çıkarıp bir kenara koyup uyumak isteyeceksiniz. Çünkü çok böyle geriye sarıp düşünebilirsiniz. O ne demişti, ne olmuştu, ben ne yapmıştım, öyle yapmasa mıydım acaba? Yani 2 birimlik olayı düşüne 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 12 birim, <laughs> 20 birime kadar çıkartabilme potansiyeline sahip olacaksınız. Lütfen akışta kalınız, bir bakın, bir seyredin. Biraz kendinizi geri çekin. Şimdi Başak Burcu'na biraz da kontrol olduğu için kendini geri çekip